Evet.
Kamerayı çalıştır. Kaşık atar atmaz geliyor Akif'e.
Kaşıkla mı?
Evet.
Çok güzel. Başkandan bir balık. Tam bataryayı değiştirirken yakaladın Akif ya. Ne o?
Çok güzel Akif.
Gümüş mü?
Gümüş.
Oy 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 oy. Kaşıkla gümüş. Akif Başkan'dan. Fladen. Çok güzel. Şöyle bu arkadaşımızı gösterelim.
Akif sana dedim bak iyi değerlendir bunu diye ileri git.
Evet. Lokum da diyorlar herhalde buna da.
Kalamaya at Akif, gümüş, gümüş sürü gezer ha, at.
Gümüş. Tebrik ediyoruz seni Akif Başkan. Yayınlayabiliriz değil mi bunu? Tamam peki. Akşam suyunda Fladen sardalya rengi kaşıkla güzel bir gümüş aldı arkadaşımız. Tebrik ediyoruz. Ava devam. Hadi bakalım.
Başarıların devamını diliyorum.
Başarılar ne? Daha büyük balıklar bekliyoruz. Tam bataryayı değiştirirken yaptın var ya. Vuruş anında alırdık. Ortak bu güzel bir şey. Yazılı değil bu.
Balon değil değil mi?
Balon.
Balon mu?
Ne o? Balon balon. Of. Sana bol balonlu günler. <laughs>
Kuyruğu, kuyruğu beş lira.
Ah.
Bak aldım.
Hadi süper. Harikasın. Çok güzel. Çek hocam. Hadi güzel bir şey.
Sana benziyor ama.
Yazılı gibi duruyor. Kayanın altına gönderme. A Akya da olabilir o. Kalamayı sık, kalamayı sık. Akya dostum o. Ne o? Yazılı mı? Yok yazılı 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 yazılı. Kaldır. Kaldır, harika. Süper. Maşallah. Tebrik ediyorum seni.
Evet, ilk palamutumuzu aldık denizcilerde.
Güzel bir yazılı orkinos.
İçime doğdu bugün palamut gelecek diye.
<laughs> Güzel.
Vallahi.
Harikasın.
Ha, şöyle bir balıkla bir poz ver.
Hemen vereyim kardeşim.
Ben de jige geçeyim o zaman.
Çike geçin.
Sevindim ya.